Günaydın.
Günaydın. Erken kalkmışsınız.
Ben hep öyle kalkarım. Makbule uyu uyandırmadım.
Her sabah kahvaltını ben hazırlayacağım der ama bir türlü uyanamaz. Ben de görünce şaşırdım.
Otursanıza çayınızı koyayım.
Size zahmet olacak. Siz de oturun o zaman. Birlikte kahvaltı edelim.
Oturayım ama ben Makbule'yi bekleyeceğim.
Peki.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Aileniz, anneniz babanız rahmetli olmuş. Makbule anlattı.
Evet. İlkokuldaydım, bir kazada kaybettim onları.
Kim sahip çıktı size?
Uzak bir akrabam. Amca derim, Şükrü amca. Daha doğrusu onun annesi bakıyordu bana. O da ölünce Şükrü amcanın yanına geldim.
Hı hı.
Ama artık görüşmüyoruz.
Anladım.
Oo, Lamia bu ne hamaratlık böyle?
Gör bak, ne sofralar kurdu Lamia Hanım bize.
Annelik ediyor bize. Lamia ne diyeceğim bundan sonra sana.
<laughs> De.
Ben kolaya çabuk alışırım ama her sabah isterim ona göre.
Ben de her sabah hazırlarım, ne olmuş? Bunda mı korkutacaksın beni?
İyi ki geldin Lamia, iyi ki.
Hadi.
Selin, asistanın kimseye bir şey söylemez değil mi?
Deli misin? Kesinlikle hiçbir şey söylemez.
Daha kimsenin haberi yok. Kenan zaten daha hamile olduğumu bile bilmiyor.
Emin misin Cavidan? Sonradan pişman olma.
Kesinlikle eminim. Bu bebeği doğuramam.
Peki. Hemşire hanım, odayı hazırlar mısınız lütfen?
Buyurun efendim, Namık Bey'in telefon numarasını buldum.
Ver.
Efendim?
Ben Kenan. Cavidan yanında mı?
Hayır.
Doğru söyle. Dün gece sende kalmış.
Alo.
Dün gece bende kaldı, evet.
Yanında biliyorum. Ver konuşacağım.
Seninle konuşmak istemiyor.
Buna sen mi karar vereceksin? Karımla konuşacağım diyorum. Söyle telefonunu açsın.
Önce biraz sakinleş. Cavidan benim yanımda değil şu an. Doğru söylüyor. İşim var dedi, erkenden çıktı evden.
Nereye gittiğini söylemedi mi? Şirkete de gitmemiş.
Hayır, bence sen de üstüne gitme. Yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacı var.
Düşünecek bir şey yok. Benimle konuşması lazım.
Güle güle babacığım. Allah işini rast getirsin.
Hayırlı işler.
Teşekkürler. Hadi bakın keyfinize.
Sinemaya falan gideriz belki ha?
Bilmem.
Gidin gidin. Takviye lazım mı?
Verdiklerini harcamadım ki, param var.
Hadi görüşürüz. Ararsınız giderken.
Tamam.
Güle güle.
Hadi gel filmlere bakalım.
Hı? Makbule, benim bir an önce iş bulmam lazım.
Bulursun ama bugün değil. Önce içerideyken hayalini kurduğumuz şeyleri yapacağız birlikte. Ah! Ah! Konsere gideriz.
Hadi ne oynuyormuş bakalım bari.
Ee, hangi seansa gidelim? Hangi seansa?
Akşamüstü gidelim bari. Önce evin işlerini bitirelim.
Tamam Lamia anne. Hadi girişelim hemen. Ben şu çamaşırları asayım önce.
Tamam.
Yok ellerimde aşk, sevmek bana yasak. Yine bak ruhum eriyip gidiyor yavaş yavaş. Bir yalnızlık şarkısında yine uçurum kenarında. Ah dudaklarımdan aşk düşüyor kor gibi kalbime. Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız hüznüm bile yorgun. Kalbim yine yorgun. Ah.
Bir daha bu adamla görüşmeyeceksin.
Hangi adamla?
Hüseyin Kenan.
Ne oldu ki?
Ne olduysa oldu. Görüşmeyeceksin dedim, işte o kadar. Ne o bize gelecek ne de biz onun bulunduğu yere gideceğiz. O heriften hiç hoşlanmıyorum. Sinsi. Dolaşmasın etrafımızda.
Sen iyice saçmaladın Veysel. Zaten şu halime bak. Neler yaptın bana.
Daha fazlasını hak ettin ya, neyse. Bir daha bana yalan söylememeyi öğrenirsin.
Efendim.
Merhaba dayı.
Merhaba.
Dayı, Lamia'nın adresini alabilir miyim senden?
Ne yapacaksın?
Ver bende de bulunsun.
Dur bir dakika, kağıdı bulayım. <clears throat>
Ne mahallesi? Anladım. Hı hı, anladım. Bu kadar mı? Teşekkür ederim, sağ ol dayı.
Benden önce gidecek olursan söyle hemen dönsün eve. Veya boş ver, ne yaparsa yapsın.
Hoşça kal.
Çalışacağım. Lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Özür dilerim baba. Bugünlerde çevreye verdiğim rahatsızlıktan ötürü özür dilerim.
Hala dalga geçiyor bak. Ya sen ne biçim adamsın? Ha kösele ha senin suratın. İyice arsız oldun sen artık.
Babacığım toparlanacağım. Söz veriyorum. Lütfen bana surat asma. Lütfen.
O kadından ayrılacaksın.
Tamam. Ayrıldım. Ya yemin ederim. Sıkıldım zaten. Arayan Kenan mıydı? Lamia'nın adresini mi aldı?
Evet.
Cavidan Hanım'dan iyice ümidi kesmiş anlaşılan.
Ne demek bu şimdi?
Ha, bir şey demek değil. Bekleyip göreceğiz.
Cavidan, Cavidan bitti canım. Cavidan. Cavidan. Hadi aç gözlerini. Hiçbir sorun yok. Tamam canım, tamam. Geçti.
Bitti mi?
Evet, her şey yolunda. Cavidan tamam, geçti canım. Üzülme. Geçti canım.
Bu elbise sana çok yakışır. Denesene.
Yok istemem.
Zaten çok güzelim, ihtiyacım yok desene.
Sen kendine bak.
Tamam mısın?
Ben tamamım. Babanı arayıp söyledin mi?
Söyledim söyledim. Yürü.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Ah, her damla gözyaşı.